Çek Cumhuriyeti'nin ikinci büyük şehri olan Kutná Hora, Prag'ın yetmiş kilometre doğusunda bulunan küçük bir şehir. bin dokuz yüz doksan beş yılında tarihi merkezi Saint Barbara Katedrali ve Virgin Mary Kilisesi UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine alınmış olan bu bölge tüyler ürperten bir geçmişe sahip. Seldec Kostnice, Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag yakınlarında geniş bir mezarlığın ortasından yükselen duvarları kuru kafa yığınlarıyla bezenmiş bir Katolik kilisesidir. Hikayeye göre Seldec Manastırı başrahibi Henrik, Çek Kralı ikinci. Otakor tarafından bin iki yüz yetmiş sekizde Filistin'e elçi olarak gönderilir. Henrik, Filistin Kudüs'ten ayrılırken Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği yer olarak inandıkları Golgota'dan bir miktar toprak alır. Seldec'e döndüğünde yanında getirdiği bu toprağı Kutná Hora'daki kilisesinin mezarlığına serpiştirir. Bu sebeple mezarlığın kutsal toprağın bir parçası olduğuna inanmaya başlarlar. Bundan sonra mezarlık büyük bir üne kavuşur. Yakın çevresindeki kasabalardan ve uzak kentlerden, hatta komşu ülkelerden olan pek çok Hristiyan öldüklerinde bu kilisenin mezarlığına gömülmek ister. on dördüncü yüzyılda başlayan veba salgını nedeniyle hastalıktan ölümler artar. Kilise mezarlığına gömülürler. Bu nedenle mezar sayısı da gün geçtikçe çoğalır. Veba salgınında kırk bir insanın öldüğü söylenir. İlerleyen zamanlarda bin dört yüz yirmi bir yılında Husit savaşları başlar. Husitler kiliseyi basıp beş yüz rahibi öldürür, yapıyı tahrip ederler. Savaşta ölenler de Kutná Hora'ya defnedilir. Mezarlık alanı otuz beş hektara çıkartılır. Savaşın bitmesiyle yıkılan kilisenin onarımını Switchberg ailesi üstlenir ve Hristiyan geleneğinde yüzyıllardır uygulanan bir yöntemle bakımını yaparlar. Mezarlardan çıkarılan iskeletler için bir şapel yapılır. Bu gelenek Anadolu'daki Rum kiliselerinde ve daha birçok yerde uygulanıyor. Kemiklerin saklandığı salona Osteofliko adı verilmiş. on üçüncü yüzyılda Avrupa'daki Hristiyanların öldükten sonra gömülmeyi çok istediği bu mezarlıkta yoğun ilgi nedeniyle gömülecek bir karış yer kalmamış. Veba salgını nedeniyle olan çoklu ölümlerde olunca mezarlıktaki kemiklerin bir bölümü kilisenin içerisine, bahçesine ve şapeline konur. on altıncı yüzyılda yaşamış Mimar Santini tarafından kullanılmaya başlanan kemikler kiliseye adını veren ve bugünkü haline sokulmuştur. Kemiğe o kadar çok ihtiyaç duyulmuş ki başka mezarları açıp iskeletlerini kullandığı söyleniyor.
on sekizinci yüzyılın sonlarına yaklaşıldığında kilisenin yeniden restorasyon yapılması istenir. Bu kez oyma ustası František Rint değişik bir yöntem önerir. Schwarzenberg ailesinden de onay alınınca hayal gücünün sınırlarını zorlar ve mezardan çıkardığı kırk bin insan iskeletiyle tuhaf tasarımlar oluşturur. Satırcı Mehmet Paşa dört yıllık mücadele sonucu Avusturya ile barış antlaşması yapmaya çalışırken bin beş yüz doksan sekizde Rab Kalesi'ni kaybeder. Osmanlı'dan bir kalenin bile geri alınması önemli olduğundan Schwarzenberg ailesi kendilerini kahraman olarak ilan ederler. Bunu karga figürüyle sembolize ediyorlar. Besle kargayı, oysun gözünü. Kemikli kilise merdiveninden avizesine, kapı tokmağına kadar bütün süslemenin ve iç mimari dekorasyonunun inşaat malzemesi yerine insan kafatası ve kemiklerinin kullanıldığı bir kilisedir. Dekoru insan iskeletinden yapılan bu ürkütücü yapı hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Avrupa Hristiyanları ve rahipleri, papaları neden böylesi tuhaf bir yapıya izin veriyorlar? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.